Evet. Finalistlerimiz geçen.
Engin Hocam gel.
Şöyle geçebilir miyiz?
Aynen dönüyor.
Başkanım 5 dakika bir basayalım
Kalp atımını ölçen cihazlar takarız.
Yukarı aşağıya.
Osman Başkanım, şu sarı olanlar ve şu beyaz olanlar kızıllar.
Atacağız.
Birazdan atacağız yani.
Birazdan bir atış yapacağız. Geçelim şimdi.
Çekin bakalım.
Bugün 23 Nisan Meclisimizin 102. yıl dönümü. Büyüklerimiz bunları gençlere ve çocuklara armağan etmişti. Tebrik ediyoruz. Biz de Battalgazi Belediyesi olarak atasporumuz olan okçuluğun Türkiye'mizde olduğu gibi Malatya'mızda da gelişmesi, gençlere sevdirilmesi noktasında Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde belli bir çalışma yürütüyoruz. Okçuluk bunlardan bir tanesi. Birçok alanda bu çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Amacımız gençliğimizi geleceğe zihnen hazırladığımız gibi bedenen de hazırlamamız gerekiyor. Onların eğitimleriyle ilgili alakadar olmamız gerekiyor. Şu an özellikle son 20 yılda da hükümetimiz en fazla bütçe payını milli eğitime ayırıyor. Burada gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğe hazırlanması için bizler de yerel yönetimler olarak hem fiziki mekanları evlatlarımızın çalışma yapmış olduğu, spor faaliyetlerinin yapıldığı mekanları, fiziki mekanları gençlerimizin istifadesine kazandırmak. 2021 yılı içerisinde yaklaşık 300-400 milyonun üzerinde gençlik, spor ve yerel yönetimler olarak Malatya'mıza yatırımlar yapmış olduk. Burada gençlerimizin gözlerinden öpüyoruz. Hocalarımıza başarılar diliyoruz. Ailelerin de burada olması, yani çocukların yapmış olduğu aktiviteye ailelerin katılması bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bülent abimiz size bir hediye vermiş.
Alkışlayalım birinciyi.
Evet. Ne güzel yakıştı o da sana.
Başkanım.
Evet.
Vereni de alkışlayalım.
Şuraya bir bak
Buraya bakalım. Aldım.
Onur, tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Yaş başarıların devamını dilerim.
Evet.
Çek başkanım. Çek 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 çek. Çek başkanım biraz daha. Biraz daha çek başkanım. Biraz aşağı al. Nişanı biraz aşağı indir. Bırak.